Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer işte. Bugün arkadaşlar polis olacağım. Dev bir polis olacağım. Şimdiye kadarki gelmiş geçmiş en büyük polis ben olacağım arkadaşlar. Şehirdeki suçluları yakalayacağız. Selam gençler, boyamak için attım. Burada acayip acayip şeyler var. Suçları da şuraya atacağız. Ben de oyuna yeni baktım. Bayağı bir şey kullanabiliyoruz aslında. Aman arabam patladı. Dur dur sakin. Oğlum ben bu şehrin güvenliği için geldim buraya. Başka bir şey için değil. Şunları bakın şöyle toplamaya çalışıyoruz. Oraya nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Duvara vururum muhtemelen oraya yetişmek için. İkinciye sekmiyor da. Allah'ım.
Ooh, that tickles.
Merhaba teyzem. Küçük müsün sen? Seni şöyle çatıya bırakayım bakayım yürüyebileceğim mi oraya. Nereye gidiyorsun? Teyzem bir şey yokmuş gibi yürüyor da aşağıda düşeceksin aşağıya. Şöyle boya atınca ne oluyor? Her yeri boyuyoruz. Bayağı garip bir oyun. İsterseniz suçluları yakalamaya başlayalım. Oğlum ben huzur getireceğime huzurunu kaçırdım şehrin. Şuraya gidelim, bir görev almamız lazım. Aha şurada var görev.
Hey, Giant Cop!
Şunu alsaydım var. Dur şunu alayım. Bekle. Giant Cop benim, buyurun. Heh, ne istiyor? Şöyle sat.
Saddle up, Giant Cop. New development.
Ne diyor?
Local hood, name of Tony the Talk, will sing in exchange for a lighter sentence. Claims to have a lead on the cabbage stash.
Ben şu an Golden Sands'teyim.
Use the map to travel to the suburbs.
Nasıl yapacağız, gideceğiz oraya? Buraya. Ha. Ha. Oha. Işınlandım. Bir anda ekran gitti geldi. Her şey gitti geldi.
Welcome to Michael Vista, the burbs where I grew up, Giant Cop.
Ben geldim. Merhaba.
Go to the coffee shop. It's by the entrance to the highway. I placed a marker on your map.
Tamamdır. Coffee shop nerede? Şunu alalım. Coffee shop'u göremiyorum. Haritadan gözüküyor mu? Ha, ben buradayım. Tamam. Oğlum kahve dünyası nerede? Bak şurada havuzlu güzel bir ev var. Merhaba. Şöyle alayım.
No Tony. Not surprised.
Heh.
Daylight isn't his element.
Buldum.
Look around the cafe for any clues as to where he might be.
Kahve dünyası burası. Kahveci, Starbucks.
Spray away?
Nesin sen?
Try it.
Boyayayım mı?
What does the check it, Giant Cop? The tags disappeared, and something is hidden there.
Boyadım.
Keep spraying.
Nereye boyayayım?
Where does this lead?
Oha.
The trail goes through that door.
İzler eve gidiyor.
It must exit nearby.
Dur lan, bunu bırakma. Dur şuraya bırak.
Give it a good shake to get it going.
Ne yapayım? Gireyim mi oraya?
Bence buradan gitmiş. Ha, buldum.
Can't believe Tony could make that. Give it a good shake to get it going.
Oha, oraya girmiş. Oradan nereye gidecek? Dur şimdi bekle. Lan dur. Oğlum şunu bir elime alayım da. Tamam dur. Sıkma. Sıkmadan da tutamıyorum. Neyse dur. Şuraya git. Tamam. Şuraya git.
Give it a good shake to get it going.
Buradan buraya geçmiş. Oha, bulacağız. Suçluyu takip ediyorum. İnanılmaz. İz üstündeyim. Oğlum gidiyorum ama
I've heard about being driven up the wall, but this is excessive.
camdan içeri girmiş. Nasıl bir şey la bu?
Give it a good shake to get it going. He's headed to the rooftop.
Ha, buradan çıkmış.
Smart place to meet. From that vantage point, he can scan the area to see who's approaching.
Buldum da ben dolandım buraya.
He can't be far.
If you're thinking this means I'm on your side, Giant Copper, think again.
Ne diyorsun lan? Yakaladım seni.
I have my own reasons. Tony is for Tony. There's a dealer working out of a food truck here in Micro Vista. You find him, he'll lead you to the big stash.
Diyor ki yakındaki yemek. Hangileri lan yemek bunların içinde? Hangisinde yemek var ki? Dur göreceğim şimdi. Şunu alalım şurada çaktırmadan. Food trucks. Şunu kapa be.
What are you playing at, Giant Cop? Find the food trucks. Shake 'em down.
Oğlum food trucks ne dediğin ne ya? Yemek kamyonu hangisi yemek kamyonu? Şimdi bunlar normal kamyon. Sen nesin? Sallıyorum da yemek kamyonu hangisi? Sen bir denize yüz bakalım. Benden tatil kazandın. Şu yemek kamyonu olamaz. Truck diyor. Bence al sen de suya git. Hadi görüşürüz. Sen gel bakayım. Bence bu olabilir. Köfteci minibüs işte.
What are you playing at, Giant Cop? Find the food trucks. Shake 'em down.
Ay. Ha bu mu?
No cabbage there, Giant Cop.
Bunun içinde yok.
This can't be the food truck Tony was talking about. Keep looking.
Wow. Dağların arkasına gitti. Dur bakacağım. Nerede? Işınlansam. Şimdi üzerinde sosis olan kamyonetlere bakacağız. Sağa sola bakalım. Şunu alalım. Güzel. Kamyonet, kamyonet göremiyorum ki. Bu ne? Gel bakayım sen, bir şey olacak mı? Hop. Zıplamadı be. <laughs> Şansa bak. Şimdi. Oha, geri attılar. Ya da kendi zıpladı geldi. Yemek kamyonu arıyorum. Kamyonet. Üzerinde yemek şekli olacak. Suçlu var. Seni bacadan içeri bırakıyorum. Noel Baba değilsin ama.
Ah! Can I do something for...
Giremedin. Harbi Noel Baba değil misin?
Whee!
Noel Baba olsan girerdin kesin. Şimdi.
Biraz daha gezelim bakınalım. Ama yok yani. Vallahi yok, ben göremiyorum. Ha şurada lan. Ha bu muydu?
Got him red-handed, Giant Cop.
Buldum.
Make him talk.
I told you that's not my cabbage.
Demek suçlu sensin ha?
I'm being set up. I got nothing to tell you.
Nereye atayım onu? Ne diyorsun be? Suçluymuşsun işte, yakaladık. Seni boyama cezası veriyorum sana. Tamam.
Nothing but a public nuisance. Give them the toss, would you?
Tamam teyzeciğim. Yaparız. Sen iste yeter ki.
Giant Cop, you read me?
Şimdi duyuyorum.
Eyes on that cabbage head on the rooftop over there. Pick him up and throw him in the police station.
Tamamdır. Bu mu?
Howdy.
Sen misin lan suçlu? Polis station'a. Hadi görüşürüz. Yakaladım bak, elinde suç aletinle yakaladım seni direkt.
Fine work, Giant Cop. Still many criminals at large and more arrests to make. You should check progress in your notepad.
Yo, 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 yo.
Open your notepad by pressing right on the trackpad of your left controller.
Lan müziksiz niye dans ediyorsunuz siz? He? Müzik yok. Oğlum müzik yok lan. Niye dans ediyorsunuz siz?
Remember to keep checking your notepad.
Tamam hadi tamam.
You're on the wrong page, Giant Cop.
Yapıyorum. Notepad'im var. Tamam süper.
Go back. The old lady has called in another complaint. More perps on the roof to the east. Go there to investigate.
Şimdi geldim.
Okay, Giant Cop, let's bust all these partying perps.
Şunu kapat bakalım.
They should be easy to identify.
Bunlar basit zaten. Belli. Her hallerinden belli.
Beautiful day.
Teyzem sen suçlusun.
We certainly don't want that kind of riffraff in our city.
Teyzem sen de suçlusun. İkizsiniz galiba.
That's the spirit, Giant Cop.
Sen suçlusun, yakaladım.
You'll be a pro in no... You're racking up quite the arrest count.
Kaç oldu? 3 oldu. Sen suçlusun, yakaladım.
I call that a successful for one more arrest and this rooftop will be cabbage free.
Ben iyi bir dedektif, aynı zamanda polisim. Bak yakaladım seni. Kaslı amcam. Woo!
Outstanding, Giant Cop. That's all of them. Wait. Dispatch receiving new information. Word must be on the street you've hit town, Giant Cop.
Dans ediyorum. Kamera burada. <laughs>
Cabbage houses are on the move.
Tamam, yakalayacağız onları.
Survey the area for another crowd of partygoers.
Nerede? Aha. Gelin bakalım. Particiler gelin. Shakedown. Nasıl? Dur şöyle boya atayım biraz. Nereye boya atayım? Şurayı boyayayım baştan. Geldim belli olsun. O da çarptı buraya. Oha. Çatıyı boyayalım direkt. Çatı beyaz olsun. Bodrum gibi. Bembeyaz çatı. <laughs> Her yer beyaz. Şuralar boya. Biraz daha kalmış. Ya bu biraz gri gibi ama olsun.
Got to arrest the cabbage heads on the rooftop.
Bunları kırabiliyor muyuz? Tamam dur. Şimdi sıra sizde.
They are being... That's a bust.
Aha yakaladım.
Those Criminals can't hide from Giant Cop.
Bak hepsi vallahi çıkıyor ha. Bu kaç oldu? 2, 5 kişi lazım.
Strong grip. Oh!
Aa, sende de çıktı. İyi sallamak lazımmış. Salla salla vur duvara.
Strong grip. Ow. Be gentle.
Oha, hepsi suçlu. Kaç oldu? 4.
Almost there, Giant Cop.
Son.
I can already smell the justice.
Yalnız suçluların hepsi erkekti ve 4 tane kadın kaldı. Siz ne yapıyorsunuz?
Oh, that... Hey!
Sen suçlu değil misin? Şöyle seni arasına koyayım mı? <laughs> Teyzem nerede dans ediyorsun? Bak bak kutuları düşürüyor. Bak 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 bak.
Can I do something? Watch it.
Sende de sıkıntı yok. Sen erkek misin yalnız? Anlamadım, kusura bakma az önce.
Can I help you on? Hey!
Vay, suçlu yakaladım teyzem.
All my years on the street, I've never seen anything like that.
Hepsi tamam. Seni de sallayayım mı? Ekstra suçlu çıkabilir. Siz çatıda dans edin.
Tremendous. The commissioner is definitely going to be grooming you for bigger things.
Çatı daha eğlenceli. Şunları şöyle koyayım. Woo, parti. Yo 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 yo. Teyzem orada dans ediyor. Sen de gel bakayım buraya. Hatta çatıda bir tane araba da olsun.
Highest commendation for the cabbage crackdown, Giant Cop.
Oo, şunları alamıyorum.
We've put fear into those veggie scum.
Dur lan.
We're putting you straight on the beat, patrolling the streets, finding your next assignment.
Değişik bir şey yapacağız. Bekle 2 dakika. Bekle, bulacağız. Tamam, bir dahaki suçlumuzu bulacağız. Da. Siz gelin bakalım, siz de dans edin.
Hey there.
Parti vereceğiz çatıda.
Ah.
Haydi adamlar gitti. Şunlar ne, taco? Sen çık bakalım. Ha. Taco taco chinga dengo. Tibere bara ri ra ri ra ri ra ra. Tan tararanta. Tiki bamba. Tarararari. <laughs> Komedi ya. Woo! Bakın şimdi atıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Açıyorum. Geç geldiniz. Çok geç geldiniz. Beni bozdunuz. Şuraya gelelim. Size zannediyorum arkamı dönüyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gel bakalım. Teyzem.
People have no decency today. I can't go anywhere without seeing peckers and hoo-haws everywhere I look.
Şunu alalım. Alamadım.
I insist you arrest these naked, free-loving hippies immediately.
Çıplak hippileri tutuklayayım. Bu mu yani olayım? Şunu alalım baştan.
A medal for distinguished service. You'll have a chest full of these if you keep up this pace.
Sen niye çıplak geziyorsun lan? Tutuklayayım mı, denize mi atayım acaba? Şunu alalım. Lan sen niye çıplak geziyorsun insanların ortasında? Ayıp değil mi?
One down, Giant Cop!
Senin altında var mayo. Teyzem. Teyzem sen de çıplaksın.
I think I'm getting cold.
Sansürden görmedim zannetme.
Şimdi bakalım. Aha teyzemi yakaladım.
You got something against birthday suits, sir?
Teyzem olmaz böyle. Olmaz böyle. Ayıp. Ayıp. Şurada bir tane giden var ama amcam yakaladım seni.
What do you think of the birthday suit, Giant?
Amcam tanıdım seni.
Whoa!
Bembeyaz kalmışsın. Güneş kremiyle mi çıktın?
Keep going, Giant Cop.
Neredeydi o? Ha teyzem.
I wish I had pockets.
Yakaladım. Çıplaklara geçiş yok. Burası düzgün bir beach.
I'm one.
Haydi adamı atamadık yalnız. Gel sen bakayım.
You like what you see, Giant Cop?
Hafif kavrulmuşsun güneş altında fazla durma, zararlı. Bakalım başka? Herkes giyinik. Aha sen giyinik değilsin, gel.
Are you staring at me?
Ya yürü git.
The beach is cleaner than ever.
Aldım. Bitirdik.
Keep going.
Tam kaç kişi oldu? Yazmıyor ki. Devam et diyor. Beach her zamankinden temiz oldu diyor. Şöyle eğileyim bakayım da. Heh, gel bakayım sen gel. Sen gel buraya. Bu arada arkadaşlar aşağıdayım ben bayağı. Umuyorum kadrajda gözüküyorumdur.
Wee.
Sen. Şunu da alalım buraya gelmişken. Süper. Sen cıbıl niye çıktın?
Wee! Whoa!
Mayo mu yok?
There can't be many more of these hippies left, Giant Cop.
Bence de kalmamıştır. Hepsini topladık. Şunları alabiliyor muyuz? Su topu. Kayıkla yüzün bakalım. Oha battı direkt. Batan kayık mı olur lan? Heh, gel sen gel. Sen gel bakalım.
Hey, I know my rights.
Cıbıl gezmek yok ve bitti.
Justice has been served, Giant Cop. Now that you've cleaned up the beach, I can keep my eyes open while I take my kitties for a walk.
Cıbılları da yakaladık. Ben bittim. Tamam artık teyzem şehirde rahat rahat yürüyebilirsin. Çıplak kalmadı kimse. <laughs> Şöyle denize doğru dönelim. Oo. Yalnız çok sıcak oldu. O sıcak değil de nem nem. Esmiyor. Hecelerine de ayırdıktan sonra arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şu anda ekranda iki farklı sanal gerçeklik videomu görmektesiniz. Herhangi birine tıklayarak izlemeye de devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.